Ben Hamdullah Çuvalcı, Karadeniz Teknik Üniversitesi Rektörü. Öğrencilerimizin ve kamuoyunun merak ettiği 10 adet soruyu cevaplamaya çalışacağım.
KTÜ, şehrin içinde başlı başına bir ilçe gibi. Trabzon ve bölge ile üniversitemizin bağları yeterince kuvvetli mi?
Söylediğiniz gibi evet, bir ilçe gibi 5675 personelimiz var. Büyük bir kurum. Tabii şehirle ve bölgeyle sağlıklı iletişim bağlarımız var. Bunun yanında tabii gönül şunu istiyor, tabii tam sağlıklı mı, %100 tam böyle sağlıklı bir ilişki mi derseniz, yani eskiye göre bir kıyaslama yapabiliriz ancak. Mesela Şehir Üniversite İşbirliği Komisyonumuz var. Şehirle direkt devlet kurumları veya STK'larla, kamu kurumlarıyla biz yakın ilişki içinde olmayı arzuluyoruz. Bununla ilgili işte gerek üniversitedeki mekanların kullanımı, gerek şehrin problemlerine veya bölgenin problemlerine yönelik çalışmalarımız var. Tabii bu tek taraflı olmaması gerekir. Yani bizim gösterdiğimiz bu yakın ilgi ve alakanın diğer kurumlardan da bu şekilde gelmesi gerekiyor. Bu yolda devam ediyoruz. Güzel bir işbirliği içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Gerek belediyelerle, gerek diğer kamu kurumlarıyla ve sivil toplum örgütleriyle ilişkilerimiz fena değil ama yeterli mi derseniz daha iyi olması gerekiyor bence. Bu yolda devam ediyoruz. Bizim bütün kapılarımız yani ulaşılabilir, erişilebiliriz. Gerek ben, gerek rektör yardımcılarım, genel sekreterlik bu konuda duyarlıyız. Daha iyi olacak inşallah.
Yerli ve milli üretim hassasiyetinizi her platformda dile getiriyorsunuz.
Evet.
KTÜ'de bu yönde yapılan çalışmalara ne tür destekler veriyorsunuz?
Tabii yerli ve milli derken birçok ürünü biz hala yurt dışından ithal ediyoruz ve bunlara büyük miktarda döviz çıkışımız oluyor. Kendimiz yaptığımızda daha ucuz fiyata ve daha güvenilir olarak bunların sonra bakım, onarım kısımları oluyor. Biz bu konuda tabii hocalarımızla, gerek hocalarımızla, gerek öğrencilerimizle Destek olmaya çalışıyoruz. İşte hocalarımızın yaptığı özellikle proje çalışmaları, işte ürün odaklı çalışmalara yardımcı oluyoruz. Bunun yanında malumunuz ülkemizde başlatılan silah, savunma ve uzay sanayine yönelik çalışmaların yanında bu heyecanı, bu gençlerimizde ve kurumlarımızdaki ve özel sektördeki bu heyecanı medikal sahaya, medikal sektöre, medikal cihazlara ve bunun yanında ilaç geliştirme çalışmalarına ayırmamız lazım. Bu manada üniversitemizde kurulan, daha önceki yönetimler zamanında kurulan Medikal Cihaz Uygulama Araştırma Merkezi'ni takviye ediyoruz. Yine İlaç ve Farmasötik Teknoloji Geliştirme Merkezi'ni destek oluyoruz bu konuda. Bunun yanında malumunuz geçen yıl 6 Şubat depremi dolayısıyla deprem gerçeğiyle daha önce var olan bir gerçekle tanıştık. Ve deprem konusunda Deprem ve Yapı Sağlığı İzleme Merkezi'ni kurduk. Bunun yanında Afet Yönetim Enstitüsü kuracağız. Afet Yönetim Enstitüsü kurmak için YÖK'e yazı gönderdik. Gençlerimizi, özellikle öğrencilerimizi mesela proje yapma, proje hazırlama, ürün kültürü kazandırmak için BAP projelerinden mesela öğrencilerimize destek oluyoruz. Öğrenci desteği veriyoruz BAP projelerinden. Bu da önemli bir mali kaynak. Birçok üniversitede olmayan, TÜBİTAK'ın verdiği miktardan daha fazla öğrencilerimize proje desteği oluyor. Tabii bu projelerle ne yapılıyor? Milli ve yerli üretemediğimiz bazı ürünlerin ön çalışması oluyor. Öğrencilerimiz de proje yazma ve proje yapma kültürü kazanmış oluyor. Bunu önemsiyoruz. Özellikle öğrenci ayağını çok önemsiyoruz. Hocalarımızın da proje yapma, özellikle TÜBİTAK proje, kurum dışı projelerini özendirecek teşvik ve ödül sistemi getirdik. Bu konuda da bayağı bir hocalarımızdan güzel dönüşler oldu. Bu konuda üniversitelerin malum birinci amacı, kuruluş amacı iş gücü piyasasına eleman yetiştirme, ama ikinci görevi bilgi üretme ve bunu topluma kazandırma. Bu manada hem akademisyenlerimizi hem öğrencilerimizi destekliyoruz.
Trabzon Havaalanı'nın yeni pist projesinde KTÜ sahil tesisleri zarar görecek mi?
Evet. Malumunuz Trabzon artık önemli bir turizm destinasyonu, önemli bir turizm kenti haline geldi. Özellikle yaz aylarında Orta Doğu ve Körfez ülkelerinden büyük miktarda yolcu geliyor. Bunlar hava yoluyla geliyor. Tabii hava yolu deyince havaalanı, bizim havaalanımız maalesef hem pist boyu kısa hem de çok eski bir havaalanı. Özellikle dış hatlar terminali bayağı bir küçük ve artık yetersiz kalıyor. Yeni bir havaalanı yapılması gerekiyor. Muhtemelen Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın yaptığı projede denize dolguyla paralel şekilde eski havaalanına bir dolgu yapılacak. Bunun tabii uzantısı bizim sahil tesislerine doğru gelecek muhtemelen.
Tabii bizim sahil tesislerine binalarda yani onlara dokunmuyor ancak belki önümüzde bir manzara da kesebilir ama bu konuda geçen hafta Sayın Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey ile görüştüğümüzde hocam gelin konuşalım, mümkün her türlü iyileştirmeyi sahil tesislerinin kurtarılması yönünde yaparız dediler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Kendi mezunumuz zaten. Bu konuda duyarlar. İnşallah sahil tesisleri buradan etkilenmeyecek.
KTÜ, 3. basamak bir bölge hastanesine sahip. Ancak kamuoyu onkoloji ve çocuk hastanesini merakla bekliyor. Bunlarla ilgili çalışmalar ne aşamada?
Çocuk Hastanesi tabii bizim önem verdiğimiz önemli bir yatırım projelerinden, daha önceki yönetim tarafından ihale edildi. Şu anda %85 oranında bitirme durumu var. Bu yıl bitirmeyi düşünüyoruz. Bütçemiz de var. Bu konuda teşekkür ediyoruz Cumhurbaşkanlığı Bütçe Strateji'ye, Sayın Cumhurbaşkanımıza. Belli bir mali bütçemiz var. Tabii müteahhit tarafında biraz tabii işler aksıyor. Tabii büyük bir yatırım. 228 yatak olacak. Bu yıl bitirmeyi düşünüyoruz. Belki seneye muhtemelen tefrişiyle beraber açmayı düşünüyoruz. Yani bütçe sıkıntımız yok. Diş hastanesinde de eski müteahhit mali sıkıntılardan dolayı ihaleyi iptal ettik. Tekrar ihale hazırlıkları yapıyoruz. %85 oranında orası da bitti. Birkaç ay içinde tekrar ihaleye çıkacağız. Orayı da daha önce hastane olarak planlamamıştık. Dekanlığa bağlı bir üniteydi diş hastanesi. Şimdi hastane olarak ihale edeceğiz. Bununla ilgili tabii bazı başhekimlik, yemekhane gibi birimleri ilave ediyoruz yeni ihaleye. Onun da 1-2 ay içinde ihale yapacağız. Muhtemelen bu yıl sonuna doğru veya gelecek yılın başında bitirmeyi düşünüyoruz. Eski yerinden daha nezih ve çağdaş bir diş hastanesine kavuşmuş olacağız inşallah.
Rektör olarak atandığınız ilk günden bugüne hedeflediklerinizi, düşüncelerinizi gerçekleştirebildiniz mi? Üniversitede hayata geçirmek istediğiniz en özel proje hangisi?
Tabii evet, bu kolay bir soru değil. Tabii çok şey hayal ediyorsunuz ama tabii bunun pratikte olması vakit alıyor, zaman alıyor. Tabii belirli mevzuatlar var, yönetmelikler var, ihale süreci, bunlar kolay şeyler değil. Belki özel sektörde bunlar daha hızlı gidebiliyor ama belli standartlara, mevzuata uymanız gerekiyor. En büyük hayalim öğrencilerimiz için bir girişim evi projemiz var. Bu konuda da bir bankayla anlaştık. Oradan bir mali destek alıyoruz. Öğrencilerimizi bu girişim evinde Daha güzel ve nezih şartlarda çalıştıracağız. Burada imalat atölyeleri olacak. İşte konferans yerleri, toplantı yerleri, hatta uyku odaları olacak. Şu anda garajlarda bu Teknofest yarışına katılan öğrenci arkadaşlar hiç uygun olmayan ortamlarda çalışıyorlar. Onları daha güzel ve nezih, güzel bir yere alacağız. Ve orada hem girişimci olarak hem projelerine katkı sağlayacak güzel bir mekan tasarlıyoruz. Şu anda proje bitmek üzere. İnşallah onun da ihalesini 1-2 ay içinde yapacağız. Öğrencilerimiz için güzel, üniversitemizin marka değerini de arttıracak bir yer olacak girişim evi. Bu şekilde bunu cevaplamış olayım.
Ve öğrencilerimizden gelenler.
Evet, buyurun.
Mühendislik Fakültesi önüne Milli Muharip Uçağı Kaan'ın prototipini kuracağınızı söylemiştiniz. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Şu an çalışmalar hangi aşamada?
Tabii bu da benim milli ve yerli teknolojiye olan ilişkimizden dolayı söylediğim güzel bir sözdü. Çünkü orada şu anda makine bölümünün önünde Kıbrıs Savaşı'na katılmış bir F-104 uçağı var. Ve malum bu uçak bizim değil, Hollanda'da yapılan bir uçak. Tabii biz milli ve yerli teknoloji derken bizim yaptığımız bir Kaan uçağının prototipini orada görmek hem rektör olarak benim, hem hocalarımızın, hem de öğrencilerimizin gurur duyacağı bir eser olması hasebiyle çok arzu ettiğim bir eser orada. İnşallah onu TUSAŞ'la tabii görüşeceğiz. Onun bir o kadar büyüklükte şu anda bir prototip yapılıyor mu? İşte mock-up denilen bu benzerini yapabilir miyiz? Ama TUSAŞ'la zaten bizim ilişkilerimiz var. TUSAŞ'la bizim sektör kampüste programı kapsamında bir işbirliği protokolümüz var. Ayrıca TUSAŞ'ın bir irtibat ofisi var makine mühendisliği bölümünde. İHA ve termal sistem teknolojileri laboratuvarı var. Bunu TUSAŞ'la görüşüp oraya bunu koymak için bir prototipini çalışmaya başlayacağız yakında.
KTÜ mezunu ve KTÜ ekolüne dahil olmak sizde nasıl bir anlam ifade ediyor?
Tabii üniversitemiz Türkiye'de kurulan dördüncü üniversite, ikinci teknik üniversite, köklü, kendine ait kültürü, aidiyetli olan bir üniversite, bölge üniversitesi, şu ana kadar 254 bin mezun vermiş büyük bir aile. Tabii teknik üniversite olması hasebiyle teknik branşlarda özellikle çok daha iyiyiz, köklüyüz. Tabii büyük bir marka değeri var KTÜ ailesi, KTÜ ekolü. Birçok yere gittiğinizde KTÜ mezunu insanlarla, devlet adamlarıyla, iş insanlarıyla tanışıyorsunuz. Büyük bir, büyük bir mutluluk veriyor tabii. Ben yani Trabzonluyum. KTÜ'lü olmaktan da büyük bir gurur ve şeref duyuyorum. Öğrencilerimizi Böyle güzel yerlerde görmek bize her zaman onur ve şeref veriyor. İnşallah bu aile olmak aslında KTÜ'lü olmak bir ayrıcalıktır ben diyorum. Evet, bu şekilde cevaplamış olayım bu soruyu da.
Kampüsümüzün ana girişlerinde kart otomasyonu sistemini aktifleştirmeyi planlıyor musunuz?
Şimdi tabii kampüs kart var. Öğrencilerimizin şu anda birçok hizmetinden yararlandığı kampüs kart. Tabii bunun için biraz kampüs kapılarını daha böyle sıkı hale veya geçişlerin daha dar bir alanda olduğu bir alan yapmak lazım. İleride olabilir ama şu anda bununla ilgili hani bir şey almadık. Herhangi bir olumsuz bir geri dönüş olmadığı için yapabiliriz. Daha kontrollü, şu anda bina girişlerinde bunu yapıyoruz kampüs kartla. Ama girişlerde de böyle bir otomasyon sistemi yapabiliriz, olabilir.
Üniversitemiz kuruluş yıl dönümü kapsamında düzenlenecek Bilim, Kültür ve Sanat Haftası'nda öğrencileri ne tür etkinlikler bekliyor?
Evet, Bilim Kültür Sanat Haftası'nı şöyle biz tasarladık. Daha önce kuruluş yıl dönümleri, işte bir bu Osman Turan Kongre Merkezi'nde birkaç saatlik bir programla bitiyordu. Biz bu kuruluşu bir haftaya yayarak bilim, kültür, sanatın konuşulduğu, toplantıların yapıldığı bir festival havası şeklinde bir haftaya şamil bir eğlence şeklinde kutlamak istedik ve ilk geçen yıl yaptığımızda güzel olmuştu ve bunu bu yıl daha böyle organize, daha eksikliklerimizi göz önüne alarak daha planlı bir şekilde bir eğlence şeklinde hem yarışma, kültür sanat etkinlikleri, spor yarışmaları, işte şiir yarışmaları, spor yarışmaları, işte resim sergisi gibi etkinliklerle kutlamak istiyoruz. Daha eğlenceli, müzikal şeyler de olacak. Yani şarkıcı da gelebilir. Bu şekilde güzel eğlence tarzında güzel bir kuruluş etkinliği planlıyoruz bu yıl.
2023-2024 eğitim öğretim dönemi bahar yarı yılı için bize bir mesajınız var mı?
Evet, bahar tabii yeni umutların, yeni güzel şeylerin filizlendiği, tabiatın canlandığı, cıvıl cıvıl bir ortam. Tabii havalar da ısınıyor. Tabii öğrencilerimize ben şunu söylemek istiyorum. Vakit çok hızlı geçiyor. Öncelikle tabii bir an önce dersler çok önemli. Derslere devam şartı. Bunun yanında kendilerini geliştirmeleri için bizim kariyer merkezi olsun, diğer teknoloji transfer merkezimizin yaptığı güzel faaliyetler oluyor. Özellikle proje yazma mesela teknoloji transfer merkezi, kariyer merkezinde kişisel gelişim kurslar oluyor. Bunlara katılmaları, Kendilerini geliştirmeleri, üniversite bilginin değil, bir yaşam tarzının oluşturulduğu bir yer. Bunun yanında kültür sanat faaliyetlerini ben önemsiyorum. Mesela her öğrencimizin ben öncelikle bir spor dalıyla ilgilenmesini, ayrıca bir müzik aleti çalmasını çok önemsiyorum. Başarılar diliyorum yeni yılda. Anne babalarına, büyüklerine en kısa zamanda 4 yılda veya tıp fakültesi ve dişte 6 ve 5 yılda bitirmelerini öneriyorum. Kitap okumalarını özellikle her ay bir kitap bitirmelerini öneriyorum. Okumak büyük bir güçtür. Eğer kitap okumazsanız meydan okuyamazsınız diye güzel bir de slogan var. Ben kendilerine başarılar diliyorum bahar döneminde. Öncelikle KTÜ TV'ye, sizlere, ekibe çok teşekkür ediyorum böyle bir programı hazırladığınız için. Üniversitemiz daha iyi ve daha güzel yerlerde inşallah yer alacak. İyi günler dileklerimle.